Başta Orta Doğu olmak üzere tüm dünya halklarının ihtiyacı olan barış ancak sınıfsız ve sömürüsüz bir dünyada gerçekten mümkün olabilir.
Bu nedenle biz devrimciler 1 Eylül Dünya Barış Günü'nde emperyalist savaşlara karşı sesimizi, ülkemizi bölenlere karşı sözümüzü bir kez daha yükseltiyoruz.
Kanla beslenen bu kapitalist düzeni kabul etmiyoruz.
Doğayı ve insanlığı yok eden kirli savaşları lanetliyoruz.
Adamıza çöken işgalcileri ve KKTC'yi tanıtma hayali kuran işbirlikçileri çok iyi tanıyoruz.
Her şeye rağmen barış umudumuzu ve mücadelemizi diri tutuyoruz.
Çünkü biliyoruz ki federasyon Kıbrıs halklarının ortak çıkarınadır.
Barış, yeniden birleşme ve halkların kardeşliği için.
Filistin'de, Ukrayna'da, dünyada savaşsız, sömürüsüz ve sınıfsız bir yaşam için
1 Eylül Dünya Barış Günü'nde sokaktayız. Sen de gel.